Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek açacağız.
Evet, Elif Masal'a LOL bebek aldık. Adları var mı acaba bunların? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Hmm, hadi aç bakalım ne çıkacak kutusundan.
Adı Simli Bebek.
Heh. Simli bebek. Tamam, adı Simli Bebek. Aa, Asel olmaz. Sen oynayamazsın, olmaz.
Küçük parçaları var.
Aa, küçük parçaları ver. Evet, boğazına kaçar. Sen de otur ablanın yanına. Gel sen de otur. Gel otur sen de. Ha? Tamam, hadi aç bakalım. Hı. Tamam, hadi. Aç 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 aç. Çok heyecanlı ya. Acaba içinden ne çıkacak, o kutunun içinde ne var Elif Masal? Yardım edeyim mi sana? İster misin?
Yok istemem.
Biraz zor sanki.
Evet sen yap. Sen yapma.
Şöyle yapayım. Ay çok sertmiş bu. Oo, ver ben açayım onu sana, öyle bakalım.
Yok ya. Ben bile zor açıyorum.
Hmm.
Evet. Annem biraz yardım etti.
Hadi aç bakalım. Evet.
Ve açtım.
Oo, çok güzel. Bakayım bebeğe. Hemen alayım. Aa, çok minnoş. Üstü de çıkıyor.
Evet çıkıyor.
Kutudan ne çıkacak? Aa, onda neleri var?
Sakız da var.
Sakız mı?
Hı hı.
Sakız mı çıkıyormuş içinden?
Babam öyle. Babam öyle dedi şu.
Ben çok heyecanlıyım kutunun içinden ne çıkacağı için. Ne çıkacak acaba?
Yırtayım mı?
Yırt bakalım. Heh. Tamam, tamam, hepsini yırtma.
Hı. Ay gel bebeği.
Ha, evet.
Adı neymiş?
Bakalım. Baby cat diyor.
Baby cat.
Bunlar ne?
Sakız.
Aa, kartlar çıktı.
Sakız.
Kitty Queen çıktı.
Sakız.
Başka?
Bak yol bebek sakızı.
Cosmic Queen çıktı.
Bak sakız.
Aa, sakız da çıktı. Çiğneyecek misin sakızı hemen?
Hı.
Aa, Elif Masal. Bak bir de stickerlar çıktı.
Hı. Hı.
Evet.
Nereye yapıştırayım?
Bilmem, bakarız şimdi. Odanda bir yer buluruz, bir yere yapıştırırız.
Hı.
Sakızı mı çiğneyeceksin şimdi?
Evet çok güzel.
Evet, şu bebeğe bir daha bakmak istiyorum.
Beyaz.
Beyaz mı?
<gasps> Yol bebek şey çıktı.
Oo. Baksanıza çok tatlı bu da. Minicik. Gözleri de çok güzel, mavi mavi.
Evet.
Evet. Üstü de çıkıyormuş. Buna bir isim koyalım. Merhaba Simli Bebek.
On, o şey.
Simli Bebek.
Hayır.
Ne?
Adı Aa, küpeleri bile var.
Evet, küpeleri bile var.
Hayır.
Evet. Hadi hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Elif Masal sakızını çiğneyecek şimdi. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.